Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Caner. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, yine görmüş olduğunuz gibi Minecraft şehrimize şöyle görmüş olduğunuz gibi en son şok yapmıştık. Bu arada video atamadım. Bundan dolayı özür dilerim, yani kusura bakmayın. Bir nedenim vardı ama onu burada söyleyemem. Şimdi yol çek yol yaptıydım. Malzemeleri bırakıyorum. Lokanta yapmayı düşündüm ben yemek yeri olarak. Çünkü burası yani normal bir şehir, şehir değil de böyle il ilçe gibi. Ben mesela Gölyaka'da oturuyorum. Onun gibi şeyler yapacağım. Daha çok apartman yapmaya falan bakacağım. Bir de e, şehrin bazı yerlerine gökdelenleri yan yana dikeceğim. Böyle gökdelenler dikeceğim. Ama böyle ev falan hiç olmayacak. Böyle market falan, gelişmiş teknolojik bir şeyler düşünüyorum. Ee, bugün de lokanta yapacağız yemek yeri olarak. Şu an aklımda hiçbir şey yok. Direkt buldum. Zaten aklıma çok bir şey gelmedi. Direkt lokanta geldi. Çekeyim dedim videosunu. Şimdi ne kullanabiliriz? Aklıma gelmiyor. Benim yaşadığım yer Gölyaka'ya bir araştırayım kafamda. Düşünüyorum. Neredeyse bütün yerlere gittik. Şimdi küçük bir şey yapmayacağım. İki katlı yapacağım. Tamam. Bekle şimdi. Kuvars kullanacağım. Kuvars. Tuğla, tuğla bloğu. Tuğla bloğu. Kullanacağım bunu da. Cam. Aklımda şu an çok güzel bir şey var. Aynen abi. Mükemmel olacak. Tamam. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Ee, bunu biraz geride yapacağız arkadaşlar. İlk kat biraz geride olacak. Şura. Bir kapı alayım. Unuttum kapı almayı. Kapı alayım. Tamam mı? Ondan sonra aynen şura. Ay. Şuradan yer zemini kuvars olacak. Tamam. Ondan sonra hatta ikili ikili olsun. Giriş. Ya şu an girişi düşünüyorum da nasıl bir şey yapabiliriz? Köş. Tamam arkadaşlar ya, videoyu çok uzatmayalım ben. Hemen videoya geçelim o zaman. Ben yaparken sizi göreceksiniz zaten. Hadi o zaman videoya geçelim.
Arkadaşlar lokantamızı bitirdik. Daha doğrusu bence burası restoran gibi oldu daha çok. Çünkü o, o kadar güzel oldu ki bakın. Arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Evet bakın burada böyle havaya bakabiliyorsunuz. Çok güneş gelmesin diye siyah yaptım. Aşağı kat var. Aşağı katta yemekhane var. Yemekhane ne koysam diye bulamadım. Boş bıraktım. Ee, ondan sonra işte burayı öne çektim. Daha güzel gözüktü. Önceden gerideydi. Şimdi daha güzel oldu bence. Çok hoşuma gitti benim. Fakat şurada şöyle bir şey var. Ben buradan beton getirmedim. Böyle daha güzel gözüktü. Ama güzel olmamış mı? Bence çok güzel olmuş. Üstten görünümü de kuş bakışı böyle. Alt kata böyle lamba yapamadım üst kattaki gibi. Olma, olmuyor çünkü yani siz şöyle mesela şuraya ışık koyarsanız üst kata bir kat daha blok çıkmanız gerekiyor. Şöyle olmak zorunda yani. Şimdi mesela şöyle göstereyim size. Alayım o bloğu da. Evet, ışık taşını aldık. Koydunuz abi. Tamam mı? Ondan sonra böyle bir kat olacak ya. Siz böyle bir kat yapmayacaksınız. Böyle olacak, bir de bir, bir üst kat daha atacaksınız. Ya da basamak ekleyeceksiniz. Öyle olacak. Çünkü öbür türlü olmuyor. Ben deneme yaptım. Hatta eski serverımı, serverlarımda öyle yapmıştım. Bu arada kaç tane şey oldu? Gelin sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane şey yapmışız. Ama çok güzel gözükmüyor mu? Kuş bakışı bir bakalım.
Mükemmel. Bu arada e, böyle şehrimizi yolu biraz daha uzatıp şu evlerin arkasında e, villalar falan, villa sitesi falan yapabilirim. Öyle bir şey planlıyorum aklımda şu an. Neyse, bu videonun da burada sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.